Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber ee, Car Obby adlı bir oyun oynayacağız. Aslına bakarsanız ben şu an hiçbir şey... Oha. Kanat gibi bir şey var. Ben hangisini alabiliyorum acaba? Bana araba vermediler ya. Bu ne lan? Kuş var. Ben bunu alabiliyorum herhalde. Aldım, ne olacak? Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Ah ah ah, ne oluyor lan? Ah! Düşüyordum arkadaş ya. Aldım mı? Checkpoint mi bu arkadaş? Git lan. Araba yürü. Ah! Ah, al al ah, ah. Ah! Ay abi ben çok korkuyorum ya. Hadi dur. Bas. Şuradan. Ha abi ya bu çok hızlanıyor. Hiç gitmiyor. Ha! Direkt e, videoya başladım ama. Arkadaşlar e, bu arada çok teşekkür ediyorum. on üç mü on dört mü abone olduk. Gerçekten abone olan abilerime, ablalarıma ve kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Anam. Yapma abi bunu. Yapma yapma yapma. Öleceğim bak. Yapma. Burada herhalde taşlara değineceğiz. Okey. Ama ben de yerim ama işte. Ben de yerim. Bu arada yeni tipimi beğendiniz mi arkadaşlar? Doktor oldum Allah. Doktor olmadığımda kalmıştı diyecektim de. Ay ben burada sıkışıp kaldım ama ya. Haksızlık ya. Of. Hmm. Ay. Ya yürü git ya, ben bu oyunu oynamayacağım ya. Daha dakika bir ya. Bekle abicim, durun ya. Siz tabi şeyden oynuyorsunuz. Aynen. Ya abi ya. Yemin ediyorum var ya. Dur. Şu yavaş stop. Arkadaşlar bu arada abilerim ablalarım, İnşallah sınavlarınız güzel geçmiştir. Benim e işte. Çok da güzel değil ama idare eder. Diyecektim, bak yine düştüm. Durun, hiç konuşmazsam olmaz. Hadi dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git. Niye basmıyor bu araba? Abi!
Hı. Nasıl bir şey? Bu ne oluyor? Ya abi ya bana niye böyle bir şey yapıyorsun? Ayıp değil mi? Çok ayıp. Çok ayıp yaptın. Ama sayman lazım orada. Bana ne ya? Aa, saymış. Aferin bak, çok zeki, zekalısın sen. Sen kesin yüz almışsındır bak. Gidiyordum. Anam ya. Ay abi. Git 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 araba git. Hadi. Hadi araba. Yavaş. Yavaş. Sen bak mükemmel bir arabasın. Aferin sana. Bak bir sağa git, bir arka git. Niye tıkıştı? Aa! Bu oyuna bağıracağım gibi bayağı. Bağırdığım için kusura bakmayın ama ben çok heyecanlıyımdır böyle işlerde. Pardon. Artık sayarsın yani. Saymış, aferin sana. Aferin, adam olacaksın sen. Yapıyorsun bu sporu. Aa! Bir şey olmuyor değil mi lan? Uf. Geçti. Sü, sü, sü. Aa. Sü Ronaldo. Niye yazıyorsunuz ama? Arabistanlılar yazıyor bir şeyler. Ya bas gaza yavrum, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Vallahi çok inadım şu an. Kimse yok mu, bıraktınız mı beni? Dur yavaş. Aha. Ya yazmayın ayol. Eee, sü, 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 sü. Heh, aferin sana. Dü. Aa. Uuu, şehire geldim. Polis yok değil mi la? Aa, binayı vurdum. Polis abi. Ben ehliyeti kasaptan aldım arkadaşlar. O yüzden yapamıyorum. Yoksa yaparım ben. Bak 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 abinizi görüyor musun? Ah! Üf, İnat oğlum ya. Çok ayıp. Hmm, bas gaza yavrum, bas gaza. Kim? Uuu. Sü. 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 Ya öf. Hadi be araba ya. Güzel git ya. Ya araba parçalandı ya.
Aa ya. Sü. Bak araba parçalandı. Araba parçalanmadı. Yan yan gitti. Sü. Bu öyle de geçerim. Ağla kudur. Ne yaparsan yap oyun. Geçerim ben bu bölümleri. Pardon abi ya. Çok havalı davrandım. Düz bak. Düz tutuyorum. Düz gitmiyor. Aa. Saylamıyorum, bana ne? Yokuş yaptı. Ben yapmadım abi. Bak bak arkadaşlar, ben düz yolda giderim. Kırık yolda bile giderim. Her yerde giderim ben. Bak bak gördünüz mü? Bakın gördünüz işte. Kırık yol dinlemez. Eymen şoför kasaptan aldı ehliyetin. Hakkını verecek. Verdi hakikaten de. Çarpmayaydı iyiydi ama. Hayırlısı olsun. Uf. Oo, arka arka gideceğiz. Çok havalıyım arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Ee, aa! Ya ama ya. Yapma be. Ee, e, e. Ya ben burada. Aa! Bu arada arkadaşlar bir aydır <laughs> video atmadım. Çok özür dilerim ama sınavlara çalışmam gerekiyor. Ben çok zekalıyım ya. Sınıfın en zekisi benim. Değil mi? Beni tut Allah ya. Arkadaşlar ee, günün yine yorumlara istiyorsanız yorumlar açık olursa herhangi bir videomun altına da yazabilirsiniz. Hangi araba güzel? Ferrari, Bugatti, Chiron, Bugatti işte. İstediğiniz, en sevdiğiniz araba şeyle, araba şey, araba mıdır? He, araba modellerini, araba isimlerini yazın en sevdiğiniz. Vallahi ben Ferrari'ciyim. Ya bir dur ama araba ya. Aa bozduk ya. Ee? Ee burada kaldık. Ne olacak şimdi? Ee ne oldu şimdi? Alo. Abi. Uf dön lan. Aha. Ya öf. Ben ne yapayım? Ben de şu...
Uuu, çaktırmayın arkadaşlar. Çaktırmayın, çaktırmayın. Lan ara <laughs> araba yok. Kardeşim selam. Beni de atlasana. Abicim beni de atla ya. Neyse boş. Ben yürüyerek geçerim bunu. Ya beyin bedava ama kullanabilirsin arkadaşlar. Selamünaleyküm kardeşim. Bu sözü de unutmayın, benden gelsin. Beyin bedava ama kullanabilirsin kardeşim. Abicim ablacım. Evet aa! Ne oldu ya? Niye eziyorsun, ayıp değil mi? Çocuk ezmek günah. Ay. Çocuk ezmek cinayet. Cinayet suçu işledi polis amca. Polis amca. Arkadaşlar ben burayı yapıp geleceğim. Bir dakika. Arkadaşlar ya on beş kere düştüm ya. Of. İnat oldum. Ay ay. Bari göstereyim dedim. Ya şu taşa on beş kere takıldım ya. Oy oy. İllallah geldi ya. Ya. Allah'ım yardım et Allah'ım, ne olursun ya Rabbim ya Rabbim. Ay. Ya üf. Yani Roblox'ta hile açmayı öğreneceğim. Öyle gideceğim, öyle gideceğim, öyle gideceğim. Şu an var ya hayatımın en gıcık olduğum oyun o ya. Arabayla parkur mu yapılırmış ya? Kim uydurdu bu oyunu, yapanı bulacağım. Aslında ilk başta görünüyordu, ben niye okumadım? İyi. Oyun hakkında hiçbir bilgim yoktu. Car Obby dedi. Car Obby diyor. Ben de anladım ki demek ki arabalı bir oyun. Çözmüşüm değil mi arkadaşlar? Herhalde obi deyince de parkur yapacağız. Arabayla parkur yapacağız dedim. Ondan sonra da ne yapayım işte. Böyle oldu. Yani benim suçum ne burada? Lan. Aa, düştüm. Sü. <laughs> Ya, ya düşmeyeyim bir kez ya. Bu oyunda düşmeyen var mı ya? Yorumlara yine bunu yazın ya. Vallahi ya. Kaç kere öldüm ben bilmiyorum ya. Al ya. Bir de şuradan deneyeceğim. Hemen.
Ya abi söyleyecektim. Abi bana iki bin lira çok fazla dedi. Abi dedim ya. Bana ne olur ehliyet ver dedim ya. Senin ehliyetini alayım istiyorsan dedim. Yok vermem dedi. Sonra ehliyet yaptı bana kağıttan. Ben de onu gerçek zannettim. Al işte. Sayma. Sayma. Aa saydı. Eyvallah. Ya Allah'ım ya. Reset çek ya. İyi. Arkadaşlar. Şu hobiyi de yaparsam bir tane daha yapıp videoyu bitireceğim yani. Şu an var ya. Çok gıcık oldum ya. Çok gıcık oldum. Aa buldum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Işık açarak. Evet, ışık açarak çok yavaş gidiyor. Bakın çok yavaş gitti. Değdim. Değdim bana ne? Değdim abi. Değdim. Ya. Değdim ama ya. Yavaş. Sakin. Derinden. Değdim. Değdim. Bana ne bana ne bana ne. Değdim değdim değdim. Bana ne bana ne bana ne. Değdim ama ya. Haksızlığa lüzum yok. Senin ben. İşte anladınız. Edeceğim bu oyunu. Çok şu an var ya. Hayatımın en sinirlendiğim oyunu. Ya Rab. Allah'ım. Bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, ee, bir de bildirimleri açarsanız. Ee, bu serinin bu arada devamı gelecek. Yani isterseniz bence hiç atmayın. Ee, yoksa e, olacak işte. Hiç sevmediğim, sevmedim bu oyunu. Yani yani illallah ettim diyebilirim. Yani neyse boşver. Bu arada yine geçtim ama oyun bana ihanetinde etti yanımda. Uç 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 uç. Tamam. Artık sonuncuyu da yaptım. Gitmiyorum ben, inat oğlum var mı? Ee, çekebilir misiniz abi? Videoyu bir açacağım. Abi niye yapmıyorsunuz? Şöyle bitireceğim ya oyunu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ne olur unutmayın. Bir de bildirimler tuşuna basarsanız bu arada ilk yorum atını sabitleyeceğim. Bir de kalp atacağım.
Yani öyle. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. He bu arada var ya, anneniz kesinlikle, neyse boşver ya. Bu arada bu oyunu lütfen atmayın like. Vallahi bakın başka seri oynayayım. Ama yine like atarsanız yapmak zorundayım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.